Kanat Sevenler kanalından herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi 2-3 gün aradan sonra tavuklarımızın yanına geldik. Havalar bayağı ısınmış artık. Başlayalım bakalım. Barut ve ateşimizden. Evet, ateş ve barut. Burada çıkardık dışarıya. Evet barut, öt bakalım oğlum. Öt oğlum. Öt. Bakın hiçbir şey yemediler. Tavukları bekliyorlar. Evet, tavukları bekliyorlar. Evet, tavukları bekliyorlar. Tavukları çıkartalım. Ha, buranın kilidini açmamışız. Çok sabırsızlıkla. Evet, barut ötüyor. Jiletten ses seda yok. Aman. Evet, jilet diyor ki benim burada kral. Siz konuşmayın. Hiçbir şey yemiyorlar bakın. Bu iki horozumuz hiçbir şey yemiyor. Aman ha. Çok dehşet bir şekilde tavuklara saldırıyorlar. Evet arkadaşlar, organik atıkları tavuklar çok güzel bir şekilde yiyorlar.
Bunlar onları. Aman ha. Arkadaşlar, ateşle barut pilavı bitirmişler. Yemlerini de yemişler gibi. Oraya gelelim. Bunların ekmekleri de duruyor biraz. Onun haricinde yemlerini yemişler. Maşallah. Evet. Yumurtalarımız da var. Maşallah diyelim. Evet, artık yavaş yavaş bakın. Çiçeklerimiz açıyor. Meyvelerin çiçekleri açıyor arkadaşlar. Evet. Çok güzel ya. Tavuklarımız bayram ediyor şu anda. Evet, organik atıklar işte bu şekilde değerlendiriliyor. Hiçbiri ziyan olmuyor arkadaşlar. Ama bu iki horozumuz hiçbir şey. İşleri güçleri tavuklarla uğraşmak yani. Arılar çıkmış. Bal arıları artık her taraftalar. Maşallah. Bu hala gurk. Aslında bu tavuğu ateşle barutun yanına atmak lazım.
İyice yiyin bakalım. Arkadaşlar şöyle bahçemize bakın. Artık yavaş yavaş şöyle otlar, çiçekler. Ne yapıyorsunuz ya siz? Bakın bunlar hepsi beyaz beyaz çiçek açacak arkadaşlar. Ben yazı seviyorum. Yaz gelsin artık ya. Artık jiletin zamanı da az kaldı. İnşallah bu iki horozumuzun önünü de açacağız. Bakın az önce gösterdiğim otun çiçekleri arkadaşlar. Maşallah. Barutun sırtındaki tüyler çıkmış ama tam değil. Göğsündekiler tam çıkmamış arkadaşlar.
Tavuk ne yapıyor ya? Bakın arkadaşlar. Bir şey almış boğazında. Boğazında kalacak o. Yutamaz onu. Bak, yutamadı. Yutabilecek mi? Yutamadı. Tavukları çağırıyor ateşimiz. Şimdi jilet gelir. Çağır çağır çağır. Barut burada kırmızı tavuk. Kırmızı tavukla ilgileniyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde tavuklar biraz hava alacak. Ben de kümeslerini falan temizleyeceğim inşallah. Dışarıda gezecekler biraz. Sonra tekrar yerlerine koyacağız. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşçakalın.